Al bakayım benim oradan.
Domuz gibi bağlamışlar.
Al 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 al.
Ay maşallah.
Aferin oğlum.
Dur.
Çek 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 çek. Ver elini. Evet, aferin Medet. Söyle bakalım nerede?
Abi sağ arka cebimde bak.
Tamam dur.
Bak otomatik ha. Düğmesine falan basarsan kesersin vallahi, dikkat et.
Medet daha bulamıyorum ki. Hastanede ne yedirdilerse sana. Bitmiyor oğlum.
Abi deme öyle ya. Ya abi.
Bir dakika. Aa, buldum. Vallahi buldum.
Çek.
Dikkat et.
Çek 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 çek.
Bu değil mi lan?
Yavaş yavaş yavaş.
Bir dakika.
Yavaş, hassas ol biraz.
Dur, çıkmıyor.
Aldın mı?
Dur. Vallahi aldım ha.
Aldın mı? Ha? Oh be.
Ay aslanım Medet be.
Evet be abi be.
Evet Medet, Medet, Medet.
Abi.
Bana bak. <laughs> Gel bir öpeyim, gel lan. Sen bir öpeyim.
Abi ne yapıyorsun ya? İyice şehirli olmuşsun ha.
Şş, bana bak. Çak çak ayağına çak.
Tamam hadi.
Çak ya. Ay.
Anasını ya. Ne yaptın ya? Çabuk düş. Biri mi geliyor? Hay Allah ya, sizden düştü herhalde o.
Biri unuttuysa demek ki. Ulan çak dedim, tekme atıyorsun Medet ya.
Ya abi.
<laughs> 2 saattir boşuna mı uğraşıyoruz Medet? Ay. Kollarım gitti Medet. Kollarım gitti.
Allah. Sen bir de bana sor abi. Vallahi kalbim böyle ağzımdan çıkacak gibi ya. Olmasaydı sonumuz böyle.
Olmasaydı sonumuz böyle. Ah Medet ah. Kulübeye gidelim abi. Tünele girelim abi. Adamları indirelim abi. İşi bitirelim abi. Senin söylediğini yaptık da ne oldu? Yeni Medet.
Allah Allah. Şu ana kadar hangi söylediğimi yaptın da acaba bunu yapasın tuttu?
Ne söyledin de yapmadık lan bugüne kadar Allahsız.
Tövbe de.
Tövbe lan, öyle mi dedik?
Hangisini yaptın? Beşiroğulların kızına sarkma dedim. Sen ne yaptın?
Yuh!
Ya.
O nereden geldi lan şimdi aklına? Nasıl çalışıyor senin kafan?
O zaman da böyle astılardı.
Bir kere o zaman böyle asmadılardı. Yerde böyle ayaklarımızdan, kollarımızdan yerde gerdirdilerdi.
Neyse ne. Öyle ya da böyle. Kızın peşini bıraksaydın hiçbiri gelmezdi başımıza.
Kız bana yürüdü.
Sana mı yürüdü?
Bana yürüdü, sana mı yürüdü?
Ya bırak. Kaçırdın kızı be, kaçırdın.
Kaçır dedi.
Ondan sonra ne oldu?
Ne oldu?
Bütün aşiret tepemize bindi. Saadet yenge
Söyle söyle.
Yok yok. Boş ver.
Yok yok.
Yok canım tamam.
Şey diyecektin değil mi? Allah'tan Saadet yenge çıktı da karşına. Harama uçkurun çözülmez oldu diyecektin. Yok yok. Öyle de demeyeceksin. Geri zekalı Salih diyeceksin. Geri zekalı Salih. Bir beceremedin. Karına sahip çıkamadın, çocuğuna sahip çıkamadın. Ben de ne çeşit bir malım ki hala sessiz sedasız senin peşine takıldım geliyorum diyeceksin.
Abi. Ya kusura bakma. Saatlerdir asılı kalınca bir sapıttım ben. Affedersin kusura bakma.
Yok Medet yok. Öyle.
Abi. Belki kıymamışlardır be. Olamaz mı?
Olamaz be Medet. Bu heriflere dünyanın parasını kazandırdım ben. Kurşun yağmuruna tuttular beni. Allah'tan yerime çırağı geçirdim. İnsan karısı çocuğu oldu mu? Gözü hiçbir şey görmüyor Medet. Sena uyandırmasa beni. Ardımdan Fatiha okuyordun şimdi bana.
Aman Allah korusun abi.
Korumadı. Bu herifler bana kıydı. Sadece mi kıydı?
Deme öyle, deme öyle.
Ya yeter! Sizin kadınıza da, ağanıza da, babanıza da indirin lan aşağıya! Allah!